Ben azimli Rapçi Bu parçam Tüm tofaççılara armağan olsun Edeler tunik Viraj da varsa bariyer Aldırma sen de yan ver yan ver Önüme gidelim dedim de Mazat mı yok dedik bilader Yan yan virajda koptu kayışlar Göz kabaştırıyor bizim kafaşlar Benim farımda keskin bakışlar Sıkıntı yok ammi sen hiç karışma Esiciyle yankılanıyor caddeler Sürtmezse sıkıntı var birader Mızrağı da yandı döner tekerler karşıya gençler Pampana yaram ve gürdan boşluk Modifiye yaşam tarzıdır suç mu? Geri ya geriye dayanır artık Üç pedalla lastikler yandı Gerilim saçıyor şahinim benim Mahalle gezici sesiyle uyandı Taş tokasını vitese geçirir onlar No makyaj tofaşçı kızlar O jeli elleri direksiyonda Tek basışla kalkıyor tofaşta da Viraj damar sabariyer Aldırma sen de yan ver yan ver Doğa bak yaşlı kızdan Ölüme gidelim dedin de Mazot mu yok ki dükkana de Kıssak basışla kalkıyor topaçlar İlaçla sallama beni rampada da sallarım seni Haykır ya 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 Çeker kız kendiyi topluyor kendi ki zaynasında rimel çekerken Her dozda ve de her pozda hadi yok başka bu topaççı kızlar Kız seni istemeye geliyorum beni kaçırırım Seni babam vermezse aşkım vallaha fazla içmedim Sizin bu semtim yolları zikzak No makyaj topaççı kızlar Sizin bu semtim yolları zikzak Deli bile deli bile deli bile biliyor sende Beni bile beni bile beni bile döndürüyor yok Tofaşımın borot ayarı Dilime bağlasan elimde durmaz Zorluyoruz biz kampanayı Gelimine, Delimine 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 bilmem Kaldırın elleri zıplayalım Çeker kız kendiyi topluyorken Çeker kız kendiyi topluyorken Bir da sallama beni fazla sallarım seni Deli, bile, Ay, deli bile deli bile deli bile biliyor senden daha iyi anlamayı Beni bile beni bile beni bile yok Tofaşımın burot ayarı Dilime bağlasan elimde durma Zorluyoruz biz kampanayı Delimine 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 bilmem Saldırın elleri zıplayalım Sana gelmediğim gün Sanayiye gittiğim gündür gülüm